Merhaba arkadaşlar. Bahçeme hoş geldiniz. Bu kovada gördükleriniz palmiye fideleri. Şimdi dikimlerini yapacağım. Kökü gayet güzel, sağlıklı bir kök. Ben öncesine böyle makasla bu yapraklarını şöyle kesiyorum. Yapraklarına fazla güç gitmesin, daha çok köklerine güç gitsin diye yapraklarını öncesine bu şekilde kesiyorum. Hepsini bir keselim. Kuru olanları da şu şekilde alabiliriz. Kuru olanlarını da aşağıdan, yeşil olanları ise biraz daha yukarıdan kesebiliriz. 4 gündür suyun içindeler. Biraz daha uzun tutsaydım orada çürüyebilirlerdi. 4 gündür suyun içinde beklediler. Aslında beklemelerine gerek yok. Ben ancak fırsat buldum 4 gün sonra. Biraz daha uzun kalsaymışlar çürüme yapabilirlerdi. Ancak fırsat buldum bugün bunları dikmeye. Bunu bak, bunun da kökü yok. Bilmiyorum olur mu? Ama biz yine şansımızı deneyelim. Gördüğünüz gibi burası dikim alanım. Öncesine toprağıma hayvan gübresi ekledim. Ardından güzelce belledim. Toprağımı havalandırdım ve dikim için hazır hale getirdim. Şimdi toprağıma bu güzelim palmiye fidelerini dikeceğim. Çukurunu açıyorum. Fidemin büyüklüğüne göre biraz da. Bunun kökleri biraz geniş. Aslında köklerini kessek de olur. Fakat ben kesmeden dikeceğim. Şöyle toprağımıza gömüyoruz. Kökünden 2-3 santim yukarıya gelecek şekilde. Ondan sonra etrafını toprakla doldurup güzelce bu şekilde bastırıyoruz. Toprağını sıkı sıkı. Fidanımı aldım. Zaten üstünü kesmiştik biliyorsunuz. Toprağıma inşallah gözüküyordur. Şöyle toprağıma koydum ve kökünden 2-3 santim yukarıya gelecek şekilde bunu böyle toprağıma dikiyorum. Ardından güzelce ne sert şekilde onu zeminini, toprağını sıkı sıkı bastırıyorum. Evet, bu şekilde palmiyemi dikiyorum.
Şimdi öbürüne geçelim. Aynı şekilde onu da yapacağız. Aralarını 30 santim kadar mesafe tutuyorum. O şekilde dikiyorum. Burası bunların geçici yeri olacak. Aslında saksıya dikmek daha mantıklı olurdu. Fakat benim yerim, alanım çok olduğu için ve elimde o kadar saksı olmadığı için bunları bu şekilde dikmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, ben palmiyelerimi diktim. Şimdi can suyunu vermeye sıra geldi. Palmiyeleri kesinlikle gövdesinden sulamıyorum. Çünkü gövdede çürüme olabilir. Onun için palmiyemin etrafına şöyle küçük bir kanal açıyorum. Tüm fidanlarımda yaptığım gibi bir kanal açıyorum. Bu şekilde bunlara da yapalım. Yani burada amaç palmiyenin gövdesine su gitmesin. Sadece ne? Köklerine suyumuz gitsin. Bunun için su kanalımı açmaya çalışıyorum. Bu şekilde burada sulama yaptığımda gövdesine gidecektir su. Palmiyenin gövdesine giden su palmiyenin gövdesini çürütür. Çürütme ihtimali vardır. Onun için bu şekilde yapıp palmiyelerimizi bu şekilde suluyoruz. Evet, bütün hepsine bu işlemi şimdi yapalım. Görüyorsunuz, palmiyelerimizin yeşil yaprakları ayrıldığı yere kadar dikim yaptım. Burada kuru yaprakları var. Zaten küçük oldukları için kökleri de küçük. Burada birikmiş olan su palmiyemin köklerine ulaşacak. Buradaki amacım palmiyelerimin gövdesine değil köklerine su ulaşsın. Şayet gövdesini buraya suyu verirsek gövdesine su gidecektir. Belki de köklerine hiç ulaşamayacaktır. O zaman palmiyemin çürüme ihtimali olacak. Bu şekilde çukuru açınca su direkt bu çukurdan palmiyenin köklerine ulaşacak. Onun için palmiyelerimizi diktiğimizde bu şekilde çukurlarımızı açalım. Bunu bütün ağaçlarımızda ve fidanlarımızda bu şekilde yapılmalı. Aksi takdirde köklerine su gitmez ve gövdeleri çürüme yapar. Bunlar daha yavru çünkü dayanmaları lazım. İyi bakım isterler. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsine çukurumu açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün palmiyelerimin sulama çukurlarını açtım. Suyumu da gayet kısık açtım. Bu şekilde yine bütün fidanlarda olduğu gibi burada da çukurunu bu şekilde suyla dolduruyorum. Suyu hızlı açmamakta fayda var. Çünkü tazıklı gelirse toprağın kayma ihtimali var. Bu şekilde bütün çukurlara sulama kanallarını suyla dolduracağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi can sularını da verdim. Artık burada güzel güzel büyüyecekler inşallah. Beni sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beni takibe alıp bunun gibi daha birçok videodan haberdar olabilirsiniz. Onun için abone olmayı ve zilin sesini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın.